Dolma kalemleri hazır, imzalanmak üzere. Bu tarihi sorumlulukta güçlendirilmiş parlamenter sisteminin birinci adımı, mutabakat metni imzalanacak birkaç dakika sonra.
kırk sekiz sayfa, kırk sekiz sayfa.
Ha pardon, kırk sekiz. kırk sekiz sayfaymış değerli izleyiciler. <laughs> Biz yirmi üç sayfasını... Evet, ciltlenince öyle oldu. Sayın Karamollaoğlu'nun da metnini alalım ve şimdi hep birlikte bu tarihi imza törenine tanık olalım. Yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistemi mutabakat metni şimdi imzalanıyor altı siyasi partinin genel başkanları tarafından. Muhteşem bir an, umut verici Türkiye için.